on beş Mart Dünya Tüketici Hakları Günü. bin dokuz yüz seksen beş yılında Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Tüketici Hakları Evrensel Bildirgesi bizlere sağlıklı, güvenli, adil ve sürdürülebilir bir tüketim hakkı tanımaktadır. Ancak ne yazık ki günümüzdeki tüketici hakları birçok alanda ihlal edilmekte, sağlıksız gıdalar, haksız fiyatlandırmalar, enerji krizi, çevresel tahribat, finansal ve dijital sömürü sorunlarıyla karşı karşıya kalmaktayız. Tüketicilerin en temel hakları gasp ediliyor. Nasıl mı? Birkaç başlıkla açıklamak istiyorum. Detaylı basın açıklamamızda arkadaşlarımız okuyacak. Tüketicilerin yaşamsal sorunlarının ana başlıkları: yoksulluk ve alım gücünün tükenmiş olması, derin yoksulluk kıskacında asgari ücretle açlık sınırında, emekli ölüm sınırında yaşam mücadelesi veriyor. Fahiş fiyatlar, beslenme sorunu, sağlıklı ekonomik gıdaya ulaşım sorunu had safhada. Çocuklarımız fahiş fiyatlar nedeniyle beslenemez, merdiven altı taklit ve tağşiş gıdalara mahkum edilmiş durumda. Gıda güvenliği ve adil fiyatlandırma hakkımız maalesef yok edilmiş durumda. Barınma krizi tüketicinin ayrıca en önemli sorunu hale gelmiştir. Kentsel dönüşüm, rantsal dönüşüme dönüşmüştür ve fahiş fiyatla artan kiralar nedeniyle anayasal hakkı olan barınma hakkında tüketici maalesef maaşından yüksek fiyatlar ev kiraları nedeniyle barınamaz duruma gelmiştir. Elektrik tüketiminde tüketici tüccar olarak görülmeye başlanmış, borsadan elektrik almaya başlamıştır. Böyle bir akıl mantık almayan bir sisteme doğru yürümekteyiz. Yürümekteyiz. Hiçbir tüketiciyi esnaf, tacir, tüccar olarak göremezsiniz. Anayasa bu konuda düzenlemesi mevcuttur. Ve enerji tüketicinin en temel hakkıdır ve bunu karşılamakla bizleri yönetenler yükümlüdür. Kadın ve çocuk tüketicilerimiz, kadın ve çocuk cinayetleri maalesef yaşam hakkı gasp edilmiş durumda, had safhaya erişmiş durumda. Sağlık hizmetlerine erişim sorunu yaşıyoruz. Şehir hastaneleri sağlıkta devrim diye bizlere anlatılmaya çalışıldı. Önümüzde bir proje olarak sunuldu ama gördük ki sağlık sorununun çözümünde şehir hastaneleri bir model olmadığını gördük. Sağlık hizmetlerinde erişime yaşanan sorunları hepimiz biliyoruz.
Alım gücü düşmesi nedeniyle tüketici kredi kartları ve tüketici kredileriyle uğraşamaz durumda, ödeyememiştir ve artık adliyelerde dosya koyacak mahzenler aranmaktadır. Ve hepimizin birçok tüketicinin evine icralar gelmeye başlamıştır. Maaşlar hacizlerle tam maaşı tüketiciler alamaz konuma gelmiştir. Bankacılık ve finans sektörü bu nedenle tüketici kredileri ve tüketici kartlarından dolayı karlarına kar katmakta ve tüketiciyi sömürmeye devam etmektedir. Değerli dostlar, TÜKODER olarak tüketici haklarının sadece kağıt üzerinde kalmaması, yaşamın her alanında etkin bir şekilde korunması ve geliştirilmesi için mücadele etmeye kararlıyız. Ve bu mücadelemizi de kararlılıkla sürdürüyoruz. Tüketicilerin bilinçlenmesi, haklarını bilmesi ve savunması en büyük gücümüzdür. Biz biliyoruz ki haklarını bilen tüketici güçlü tüketicidir. Haklarını bilen tüketici örgütlü tüketicidir. Bu özel günde tüm yetkilileri tüketici haklarına saygılı olmaya, adil ve sürdürülebilir politikalar üretmeye davet ediyoruz. Aynı zamanda tüm tüketicilere haklarını öğrenmeye ve hak ihlallerine karşı mücadeleye destek vermeye davet ediyoruz. Hakkını bil ve hakkını koru diyoruz. Unutmayalım ki güçlü tüketici güçlü toplum demektir.